Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Önce bir hesap tanıtımı yapalım hızlıca. Hemen kardeşimi çağırıyorum, Cennet'i. Benim hesabım Türkiye'si. Bu da kardeşimin hesabı Türk. Hemen karakterlerimi göstereceğim. Edgar, Lumi, Shelly, Colt, Penny, Frank, Bibi, Mortis, Griff, Crow, Bull, Brock, El Primo, Carl, Gus, Bull, Piper, Nani, Belle, Tara, Max, Buzz, Poco, Rosa, Dynamike, Daryl, Bill, Angelo, Meeple, Dog, Nita, 8-bit, Barley, Tick, Rico, Jackie, B, Shade, Lily, Oli, Jesse, Ems ve Stu. Kardeşimin hesabı.
Arkadaşlar ben söyleyeceğim. Draco, Colt, Brock, Griff, Berry, Buster, Lumi.
Cebende farklı görünüyor.
Dur ben seninkini okuyayım. Draco, Lumi, Colt, Griff, Brock, Berry, Buster, Surge, Frank, Frank, Lily,
Surge, Surge okumayı bilmiyor. Bonnie, Tick, Shelly, Nita.
Bonnie, Tick, Shelly, Nita, 8-bit, Bibi, Bull, El Primo, Barley, Carl, Jackie, Boo, Max, Poco, Rosa, Jessie, Dynamike, Ems, Tara, Pam, Penny, Rico, Gus, Barley.
Daryl. Arkadaşlar bu da kardeşimin hesabıydı. Şimdi ben size lan Cem sen mi oynadın benim hesabımla?
Yok.
Kim oynadı?
Ben oynadım.
Tövbe ya, niye en sevdiğim karakteri Bibi koymuşsun?
Benim en sevdiğim karakterim Bibi.
Hemen Edgar yapalım. Sonra Edgar yap. Oyuncu Van Rip yap çabuk.
Benimki de Rip.
Hadi bakalım.
Hadi.
Arkadaşlar ben 6208 kupayım. Kardeşim kaç kupa?
İkili hesaplaşma aç.
Kardeşim 5583 kupa.
Ha. Burada bir şey yok.
Hadi arkadaşlar başlayalım. Ne oynayalım?
İkili hesaplaşma önce.
Çift hesaplaşma mı?
Evet. İkimiz ya.
Bundan sonra
Kardeşim Nur da yanımda bu arada.
İki tur oynayalım sonra Nur'a da.
Bütün modları oynayalım.
Yok.
Oynayalım oynayalım, bir şey olmaz.
İkili hesaplaşma. Yok.
İlk hangisini?
Çift hesaplaşma ben oynarım. Sıra basmıyor.
Hangi sensin?
Ben buyum.
Arkasındaki.
Gel sesini kıs.
Arkasındaki kim?
Cennet kardeşim. Hadi arkadaşlar başlıyoruz.
Çift hesaplaşma seçtik. Hazır mıyız?
Hazırız.
Başlıyoruz. Hazır.
Başladı başladı.
Çift hesaplaşmada bizi kimse yenemez.
Bir sus. Edgar'ım ben değil mi? Arkadaşlar daha challenge'larda yaparız biz. Çarktan çıkan challenge yap. Mesela çarktan çıkan karakterle oyna.
Siz istediğiniz challenge'ı yorumlara yazabilirsiniz. Yaparız tabii.
Aa,
Ama
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
her challenge'ımızda bir tane ceza da olacak. Lan gerizekalı birlikte gelelim.
arkadaşlar.
Buraya gel.
Abkerim.
Ne?
Üçüncü videomuz ne? Yani NCR Oyun kanalı geri döndü ya. Üçüncü videosu ne olacak?
Öldürelim otur.
Bilmiyorum, bakarız. Ece bir sus ya.
Dynamite.
Hayır. Adam asmacı olsun.
Malato geliyorlar. Bana bomba attı. Nükleer bomba.
Ne yapıyorum?
Gel düzgün konuş.
Adam asmacı olsun. Adam
Ece düzgün konuş seni döverim.
Abdülkerim bu.
asmacı olsun.
Kaçıyorum lan, canım az.
Adam asmacı.
Özel güç basayım Edgar'la. Allah belanı versin.
Hadi hadi gel.
Geldi geldi. Kaç kaç kaç.
Geldim dostum.
Lan çık.
Herkes sana doluyor Abkerim.
Tam sus. Yaktı bizi Amber ya. Amber sıkıntı.
Gerizekalı.
Emir gitsene be.
Ben cam basacağım. Hiper şarj.
Arkadaşlar yorumlara hesabınızı yazabiliriz. Bilirsiniz arkadaş olabiliriz size.
Hayır.
Lan Amber ya.
Amber'ı çok seviyorum.
Kardeşimi izliyoruz bakalım. Gel kaç Amber orada ha.
Ya.
Kaçamıyorum. Murat da inanmıyor.
Amber ne olmuş?
Yani sıkıştın orada. Al öldük. Hani biz çift hesaplaşmada yedik. Senin yüzünden eksi 4 yedik. Ben karakter değiştireceğim. Sen de değiştir bence.
Bu turdan sonra ben oynayacağım.
Çünkü yüklenmiyor lan internetin.
Bu turdan sonra ben oynayacağım.
Doğru lan sıra Nur'da.
Sana.
Ne istediğin karakteri seç.
Ben en çok bununla iyi oynuyorum. Bu nerede? Nerede?
Bu sesini biraz yükselt.
Brawl Stars nerede? Yani o değil de şu atlı.
O bende yok ki.
Yo yo şu gözlük var üzerinde.
O ne lan?
Gene var göstereyim.
Brock.
Yo.
Gözlük dedi.
Belli diyor. Belli.
Yo şu Niha diyor.
Bakışı mı Nur? Belli nerede? Dur bir dakika.
Şu mu?
Hayır senin tamam gösterdin ya yeni karakter.
Ya ne alaka ya?
Ha. Neyse boş ver.
Bu diyor galiba. Dur çık. Şu.
Şunu mu diyorsun Nur?
Neyse boş ver. Boş ver.
Bunu mu istiyorsun?
Yo boş ver abi boş.
Ya hangi karakter seç?
Şunu dur.
Vaktimiz gidiyor bak. 20 dakikalık video çekeceğiz, çabuk ol. Bul. Tamam saçma bir seçim de neyse. Başlayabilirsin, hazır çek.
Ben de Bibi'yim ha. Buyla Bibi çok iyi arkadaş biliyor musun?
Ha.
Ah.
Benim arkadaşım kim?
Cennet. Cennet'le beraber girdin ya.
Gel lan buraya hayvan.
Cengiz.
Lan aynı takımdasın, sus. Nur.
Nur beni takip et, ölürsün bir şey olur, gel lan.
Nur doğru lan, bunu takip etsen. Bir düzgün yürü.
Gel seni çok kötü döverim ha.
Şu an arkadaşlar kardeşim Nur oynuyor. Yani ben oynamıyorum böyle.
Arkadaşlar.
Ben böyle oynamam, bot gibi değil. Kardeşim Nur oynuyor şu an.
Nur gel seni sopayla döverim ha. Oraya gitme.
Kardeşim Nur oynuyor şu an. Kendinin benden daha iyi oynadığını iddia ediyor. Lan şuraya girsene. Küçük al bari.
Nur canım sıfır birisini öldürdü. Koru lan beni hayırdır?
Ya biraz yaklaş, sesin çıkmaz senin bak.
Seni vurdum. Ama ölmedin diye bilmiyorum.
Kaç dakikadır kayıttayız? 7 dakika oldu.
Zamansız ki.
Ha.
Sus sus. Şarkı söylemeyin dedim abi.
Gel yanından ses çıkartacağım, senin olduğunu anlasınlar. Geldi birisi geldi.
Allah belanı Miko Nur kaç sen kaç. Nur sana yaklaşmasın. Seni öldürür o. Hadi Nur kes onu. Ya Nur ya.
Ya.
Kesemedi.
Sanki sen çok kestin.
Keserim ben onu. Ya kesemez miyim ben onu?
Arkadaşlar şimdi de benim hesabımda Nur oynuyor.
Yok lan.
Şöyle.
Bir dakika kaç. Şimdi. Gel. Ha tamam doğru. Doğru şimdi.
Hadi ya. Ben bu karakteri istemiyorum.
Karakter seç.
Hadi.
Arkadaşlar ne seçeyim ya?
Çıkmak istiyorum ben.
Dur dur internet yok sende. Şey seçelim bakalım.
Ha.
Bağlım bağlım.
Ha.
Heh.
Karakter bakalım. Ha, Hakem bak ben bunu istiyorum.
Bastır bende yok ki o. Kardeşimde var.
Ha, ben en çok bununla iyi oynuyorum.
Yemin et.
Bastı.
Tamam hazır çek. Hazır çek başlayalım.
<laughs> Hakem bununla en iyi bu karakterle oynuyor.
Başladık yine Brawl Stars'a.
Ben ya Crow valla.
Aha. Gittin abisi. Ben de şeydim. Özel gücümü kullanırsam ben okulu.
Ben neredeyim ben? Ha.
Çalın içinde kendini görmüyor ya.
Ha, gördüm.
İşte Nur. Buradan anlaşılıyor senin but olduğunu.
Ya.
Ya kapıyı kapatır mısın? Sol.
Çalıyı tarıyorum. Bakalım kim varmış.
Ben şu an sıcak çatışmadayım.
Sana ya geldin mi?
Gelme gelme Allah belanı ya.
Öldün mü?
Öldü.
Dur sen çok da ile oraya gitme, orası çok karışık. Oralar zaten ben mallık ettim, hemen daldım.
Tamam.
Oraya sonradan dalacağım abi. Orada adam var, beni bekle. Öyle dalalım. Gel dal.
Sen neredesin?
Geldim.
Nasıl doğdun?
Ölmüştüm.
Ben de öldüğümde niye doğdum?
Bunlara
Ne benim de karakterler.
Allah belanı. Oha ya.
Ya.
Ulan zor rakip geldi, bir de Nur'la oynuyorum ben ya.
Ama ilk önce sen yenildin.
Şimdi ben de Cennet.
Ama ilk önce sen yenilmiştin.
Başladık Brawl Stars'a.
Cesus.
Ama ilk önce sen yenilmiştin.
Tamam bana ne?
Ben senden daha iyi oynadım.
Allah ya. Sen dalmadın ki hiç.
Ben çünkü kendimi koruyordum.
Ben hazırdayım. Cennet. Başlıyorum. Gene.
Kendimi koruyordum. Kendimi korumaktan suçma.
Ama ben kendimi korumam abisi. 10 dakikadır kayıttayız. 10 dakika sonra kapatırız videoyu. Ne? Ne lan?
10 dakika sonra mı?
He.
Ya.
Hazır, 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 hazır. Çek, çek.
20 dakika çektik ama.
Ben karakter seçemiyorum yani.
İşte.
20 dakika ne?
Ben de karakter seçeceğim ya.
Diğer videomuzda adam asmacı oynayalım.
Ya bakarız. Tamam hadi.
Yeah.
Bakarız.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Çete hesaplaşma. Hayatta kalan son kişi. Arkadaşlar önceki videolarımızı <coughs> izlemediyseniz izlemeyi unutmayın.
Aha.
Arkadaşlar hele.
Bak benim en sevdiğim tür. Uzak atarım.
Arkadaşlar hele soru cevabı izleyin. Soru cevap.
Allah belanı.
İzlemeyenler arkadaşlarınız varsa hemen izlesin. Çok güzel. Soru cevap.
Surge mü aldın? Cennet.
Soru cevap.
Sence Abdigüm dondurdu ya benim.
Soru cevap en güzel videomuz. Ben en çok onu seviyorum.
Kim doldurdu lan seni?
İzlemeyenler varsa hemen soru cevabı izlesin. Çok güzel bir video.
Gerizekalı. Dur senin yüzünden öleceğiz.
Öldü.
Oğlum niye bu kadar zor atıyor la?
Gel.
Arkadaşlar tabii ki de Brawl Stars'ta en iyi benim.
La biri git.
Hadi.
Ya dur.
Yürü git lan, en iyi benim.
Ya git.
Sana ne?
Ben senden daha iyi oynayayım.
He he he.
Gel VS'ye la.
Gel lan. Bekle biraz.
Çıktım. Ben kuracağım.
Ya VS mi? 5 tur ya.
He he. Ya bir şey olmaz.
Beş olan kazanır.
Teke çektim. Oğlum. Ya bunlar. Tövbe Allah'ım. Gel davet ediyor seni, dur. Hemen kapatayım.
Hadi şimdi fazla.
Herkesi kapattım şu an.
Sen açtın mı şu an kamerayı?
Hatta şunu açayım.
Sana ne lan benim kameram.
Cennet. Davetimi atıyorum.
Tamam.
Türk. Attım daveti. Şunu kapatayım ya.
Şimdi hangi karakter olduğumuz belli olmuyor.
Ben karakterimi seçtim, seni bekliyorum. Şurada bir botu da kapatamıyorum, gitti ya.
Ya bu karakter çok ezik.
Tamam, ben seçtim.
Hazırım ben, hadi.
Bu karakter çok ezik Atkere.
Yok yok.
Hazır mısın? 1, 2, 3.
Aşağım.
Başla başla.
VS 3'te biter bu arada.
Aa, Cennet'in karakteri çok ezikmiş.
Ha gel şimdi gel. Kort. Ay şimdi bittik biz.
Ya ben öyle görmemiştim. Çok ezik görmüştüm. Bitti karakterim.
Bakarız abi, bakarız.
Nerede bu?
Ben ne bileyim nerede o.
Burada.
Abisi. Git bak nerede. Allah belanı versin. Nerede çıktın lan?
Sana dalıyor, sana dalıyor. Bak bak burada.
Nereden çıktı? Tabii Colt aldı. Hemen şova girer.
Kurt nerede? Sende kurt var mı?
Var.
Ben de oynayacağım.
Colt çok iyi bir karakter ama hiçbir kimse değerini bilmiyor.
Abisi ya. Kutu alamıyor kutu.
Hepsi cennet beyefendi.
Lan neredesin Colt abi?
Colt amca gel elini öpeyim. Colt amca geliyor. Colt amca orada saklandı. Nerede olduğunu biliyoruz Cennet. Kaçmaya kalkma. Bize geliyorsun şu an. Biz de hazır. Bekliyoruz.
Aa, 1-0. Hadi 1-0. Hadi yallah. Hadi yallah.
Nakavata girsene lan.
Nakat. Hayır. Hesaplaşma oynayacağız dedik.
Hesaplaşma.
Tamam lan.
Bu.
Biraz daha uzak atan bir karakter seçelim.
Hayalet seç.
Bu daha uzağa atıyor.
Hayalet.
O hayalet yakın atıyor. Bir uzak seçtim bitiririz. Hazırım ben, hadi. Gel. Bu uzak atıyor en azından.
Kaç tur oynayacaksınız siz? Kaç tur?
3'te biter şu an 1-0. İlk tane kazanır.
3'te mi bitecek?
Ha?
He.
İlk tane kazanırsam ben alırım.
Kazan.
O kadar kolay mı sandın?
Evet, kolay tabii.
Max mi? Ezip geçeceğim abisi. Dur dur.
Hangisi sensin, bu mu?
Bu.
Pepper mı?
Allah belanı. Piper uzak atmıyor muydu lan?
Ya çok yakın atıyorum zaten bitti.
Yok oğlum, o kadar da yakın atmıyor lan. Gel lan, 820 can kalınca kaçarsın hemen öyle.
Hadi gelin git ben kutu toplayalım.
Aa, zehri öldüm. Dalmadan kutu toplayacağız dedik. Dönürsen babasın. Kutu yok.
Var.
Haritada kutu yok.
Bende bir sürü var şu an.
Kaç var lan söyle. Nur git bak Cennet'in üstüne ne kadar yazıyor.
Bakma.
Buldum lan, bir varmış. <laughs> Treki.
Kutu alıyorum ben.
Hayır.
Ben ne bileyim var ne var atıyorum lan?
Hadi Allah abisi, hadi Allah. Aa değmedi, mermi değmedi. Gel lan buraya.
Gel la.
Ne konuşuyorum var ya.
Hız basma abisi, hız basma.
Hani kutu toplayacaksınız yalancı tekleri?
Bu da alıyor.
Tamam tamam hadi.
Aa, burada iki tane var. Hatta fazla.
Nur sus, döverim seni. Nur ganimete yazık etme lan, ganimet ganimet bu.
Aa, çok var.
Bizim için. Ya görüyorum seni. 4 yüksün.
Hadi al onu hadi.
Heh, zehir aldı benimkileri. Adamsın lan zehir. Bazen hadi bizi öldürüyorsun da hadi. Hakkımız helal olsun. Cat 6 oldum ben. Hadi hayırdır? O 7 olmuş ayı. Ayıya bak 9 oldu.
Hayır. Hayır.
Abisi abisi.
Kazan, kazan. Al onları.
Son tur abisi. Bu karakter iyi, tamam ben buna devam edeyim Piper'la.
Hayır, daha uzak.
Başka uzak tanımıyor ki çok. Gel gel hadi hazır. Direkt hazır. Çektim. Surge seçti. Surge seçti.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim.
8 bit de olabilir ya. Surge. Hadi yallah abi hadi. Hadi evine.
Çalışmıyor.
Hadi evine abisi hadi.
Sen ne seçtin?
Sence?
Piper. Piper.
Ulan Surge. Daha hadi ortalama da. O kadar da uzak atmıyor ki.
Hadi gelin git.
Cennet.
Kutu toplayalım.
Tamam lan tamam. Ağlama ha ha ha.
Herkes yalan atıyor, sana da alacak.
Biliyorum pusu kuruyor da. Ben biliyorum da neyse.
Bir bit oldu.
Allah! 18 dakikamız olmuş lan. Neyse neyse.
Biraz daha oynayalım. Hadi hadi hadi.
Hadi beyler. Beyler ne alaka ya?
<laughs>
Yanımda iki tane kardeşim var. Aa Muhammed uyuyor ya. Muhammed olsa şimdi çift tokat almıştı bize. Neyse. Gel gel ya. Gel gel hadi hadi kaç yüksün. Dur git bak üstüne yazıyor bunun.
O ne ara 5 oldun la?
Sen kaçsın?
Daha ben 4'üm.
Hemen 5 olmalısın abla.
Çok önemli değil ki, ben uzaktan attıkça bunu yenerim. Zehir abi sen bunları bize kes. Gel gel gel. Ha gel.
Vallahi ben hocam abi ben fakir fukara.
Sen misin fakir fukara, gel gel.
Hadi orada var. Al al al.
Ben arkadaşlar kendi kendine fakir fukara. Dur senin aklına geldim bak ne oldu. Senin aklına geldim bak ne oldu. Kesecek şimdi beni bu. Hadi Allah. Hadi 3-0.
Ver ver ver. Bitti.